Herkese selamlar, merhabalar. Sinir sistemi konusuyla AYT biyolojiye başlıyoruz. Bugünkü videomuzda sinir hücreleri ve yardımcı hücrelerden bahsedeceğim. Ya bundan bahsetmeden önce sinir sistemini tanımamız lazım. Sinir sistemi canlının dış çevre ve organizma arasında ilişki sağlayan sistemdir. Çok önemli bir sistemdir. Sinir sisteminin temel organları nelerdir diye sorsam size, bana beyin ve omurilik demeniz gerekir bu cevap olarak. Beyin ve omuriliğe ait nöronlar yani sinir hücreleri, bakın şu yapıdan bir sonraki videoda çok detaylı bir şekilde şekil olarak da göreceğiz. O zaman daha iyi anlayacaksınız nöronun yapısını. Bu nöronlar uyarıları alacak, değerlendirecek ve uyarıyı kaslara veya salgı bezlerine, efektör organları dediğimiz bunlara götürecek. Sinir sistemi peki sinir dokudan oluşur değerli arkadaşlarım. Sinir doku da nöronlardan oluşur. O yüzden nöronun yapısını iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Sinir sistemini anlayabilmek için. Sinir doku yani nöron adı verilen sinir hücreleri ile glia denilen yardımcı hücreleri var. Bunları da çok detaylı bir şekilde ilerleyen videolarda göreceğiz. Bunların yardımcı olmasıyla yani nöron ve gliaların bir araya gelmesiyle yani nöroglialarla oluşan bir yapıdan bahsedeceğiz sinir sistemi için. İlk videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda nöronun yapısını güzel bir şeklimiz var, onu göreceğiz. Videolara kısa kısa gidiyoruz ki daha iyi şekilde, akıcı bir şekilde olsun diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.